Selamun aleyküm sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, yine yepyeni bir videomla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomda sizlere daha yeni örgüye başlayanlar için nasıl yapılabilir biraz bilgi vermek istedim. Bu videomda sizlere zincir çekimiyle başlayacağız. Trabzanlar, sık iğne nasıl yapılır? Yeni başlayan arkadaşlar için bir nevi yardımcı olabilmek adına bu videoyu çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, herhangi bir ip, bu ne öreceğinize bağlı. Ben böyle bir ip denedim. Tığlarımız var. Tabi siz elinize uygun tığlarla yapabilirsiniz. Önce zincir çekiminden başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bu şekilde hemen şöyle alıyoruz. Bu şekilde ipimizi tığımıza yapıyoruz. Ve buradan böyle tığımızın başına ipimizi alıp içinden çıkartıyoruz. Tığımızın başına ipimizi alıp zincir arkadaşlar bu şekilde çekebiliriz zincirimiz. Evet, zincirimiz bu. E, ikili trabzan, üçlü trabzan, sık iğne, örümcek, bunları sizlere göstereceğim. Zincirimizi bu şekilde çektiğimizi düşünelim. Zaten zincir çekmeyi öğrendiğimiz zaman arkası gelir arkadaşlar. Bu şekilde zincir çekimiyle ben de küçüklükten zincir çekimiyle öğrendim. Evet, şimdi dönüşleri gösterelim. Oldu ki biz bunu yelek yapacağız veya bir başka bir şey yapacağız. Dönüşleri gösterelim. Tığımızın başına ipimizi doladık. Burada sizlere sık iğneyi gösterelim. Ya e, ya da trabzanı. Trabzanı gösteriyorum şu an. Tığımızın başına ipimizi doladık. Dönüşlerde bu kısımlardan bir miktar zincir atlayarak diğer zincirimizin içine batım yapıyoruz. Ve bu şekilde ikili trabzan arkadaşlar. Tığımızın başına ipimizi doluyoruz. Diğer yanındaki zincirimizin içine batıp bu ikili trabzan arkadaşlar. Bu şekilde yapım. Tığımızın başına ipimizi dolayalım ve ikili trabzan. Bu şekilde ikisini bir, ikisini bir çektiğimiz zaman ikili trabzan.
Eğer ki e, üçlü trabzan ise arkadaşlar tığımızın başına iki defa ipimizi doluyoruz ve buradan yine zincirimizin içine batıyoruz. Bunu bir, iki, üçte çekiyoruz. Bu üçlü trabzan. Diğerlerine göre daha uzun oluyor. Tekrar aynı şekilde iki defa tığımızın başına ipimizi doladık. Üçte çektik. Tekrar göstereyim. İki defa tığımızın başına ipimizi doladık ve üçte çekim yaptık. Yine göstereyim. Bu şekilde yaptığımız zaman üçlü trabzan oluyor. Şimdi buradan geri dönüş yapacağım. Geri dönüşlerde sürekli bu kenar kısımlarında zincir çekmemiz gerekiyor. iki veya üç, onu elinizin ayarına göre çekiyorsunuz. Burada ise yarım trabzanı göstereceğim arkadaşlar sizlere. Tığımızın başına ipimizi aldık. Bu şekilde hepsini birlikte çektik. Tığımızın başına ipimizi aldık. Yine üst kısma batarak hepsini birlikte çektik. Tığımızın başına yine ipimizi alıyoruz. Hepsini birlikte çektiğimiz yarım trabzan oluyor arkadaşlar. Bu şekilde üçünü bir, yine aynı şekilde yapıyorum bir tane daha. Bu modelden, bu batımdan daha çok patik yapıyoruz arkadaşlar. Yine aynı şekilde yapıyorum ve sık iğneyi göstermek istiyorum. Sık iğne ise aynı şekilde hiç tığımızın başına bu sefer ip almadan direkt bu şekilde batım ise sık iğne oluyor arkadaşlar. Evet, tekrar bu şekilde yapıyorum. Yine göstereyim. Bu şekilde. Bu sık iğne arkadaşlar. Evet, bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi tekrar zincirimizi çekelim burada. Geri dönüş yapıyoruz. Şimdi ise örümcek yapımını göstereceğim sizlere. Bunun üzerine deney vereceğim. Bu şekilde, bu bir model değil. Sadece sizlere göstermek açısından yapıyorum. Örümcek ise arkadaşlar ipimizi bir miktar bu şekilde çekiyoruz. Şu kısımdan ipimizi alıyoruz.
Ve tekrar içinden sık iğne gibi yapıyoruz. Tekrar örümcek yapayım. İpimizi biraz gerdiriyoruz elimizin ayarına göre. İçinden alıyoruz ipimizi ve tekrar şu görmüş olduğunuz ipin içinden alıp sık iğne yapıyoruz. Bu örümcek arkadaşlar. Evet, mesela bunu bu şekilde bir batım yapalım. Örümceği, fıstığı, bunları zaten zincir çekmekle başladığımız zaman hepsi gidiyor arkadaşlar. Şimdi burada ise fıstık yapımını göstereyim sizlere dilerseniz. Fıstık yapımı ise şöyle bir sıra atlayayım, bir tane öreyim bu şekilde. Şimdi fıstık yapımı. Şöyle yine gerdiriyoruz ipimizi. Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Bu kısma batıp çekiyoruz. Yine aynı şekilde bu kısma alıp çekiyoruz. Yine bu şekilde yapıyoruz. Ve içinden alıp bu şekilde kapatıyoruz. Bu da fıstık yapımı. Tekrar göstereyim. Bir tane zincir çekeyim. Hemen şu kısımdan alıyorum. Bir tane, tekrar yine bir tane alıyorum. Yine tekrar bir tane alıp bunu siz tabi dilediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. İpiniz kalınsa az batarsınız. İpiniz ince ise çok batarsınız. Bu fıstık yapımı arkadaşlar. Evet, yaptığım yeri şu an söktüm. Şimdi ise sizlere neyi göstereceğim? Kesimler arkadaşlar. Örgülerimizde bazı yerlerini kesmemiz, bazı yerlerimizi artırmamız gereken bölümü göstereceğim şimdi sizlere. Tekrar bir, iki zincir çekeyim ve geri dönüş yaptım. Şöyle bir tane ikili trabzan yapayım ve kesimleri nasıl yapıyoruz? Eksiltmelerimizi nasıl yapıyoruz? Tığımızın başına ipimizi alıyoruz. Yine bu şekilde bir tane çekiyoruz. Tabi bu ikili trabzansa böyle, üçlü trabzansa farklı. Ee, sık iğne ile kesim de yapabilirsiniz. Bu şekilde bir tane aldık ve tekrar yine bir tane daha alıp hepsini birlikte çektiğimiz zaman burada bir kesim oluyor. Evet, yine tekrar bir kez daha göstereyim. Bu şekilde tığımızın başına ipimizi dolayıp ikisini çekiyoruz. Bu eksiltme arkadaşlar. Bu şekilde eksiltme yapabilirsiniz. Artırma yapacağımızda ise bir tane Trabzanımız neyse, hangi e, ilmek atmışsak, ikili veya üçlü hangi ilmeği atmışsak, bu mesela aynı trabzanın içine bir defa daha battığımız zaman bu da artırma. Tekrar göstereyim. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Tekrar bir tane daha, bu artırmış oluyor. Şu kısımda eksilttik, bu kısımda artırdık. Evet arkadaşlar, bu şekilde tığ işlerinize yeni başladınızsa zincir, ilk başta zaten zinciri çektiğiniz zaman zincir göstermiş olduğum gibi zincirimiz bu. Bu şekilde çektiğimizde tekrar göstereyim. Zincirimizi zaten çekebildiğimiz zaman örgüyü öğrenmiş sayalım. Bunu sökeyim. Ben tekrar bir şey daha göstermek istiyorum. Mesela oldu ki yuvarlak lif veya herhangi bir şey yapacaksınız. Şimdi e, orta kısmını yuvarlak başlayacağız. Dilerseniz bunu zincir yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir olarak yapabilirsiniz. Zincir olarak e, göbek oluşturabilirsiniz. Orta kısım oluşturabilirsiniz. Yuvarlak bir şema, yuvarlak bir şey yapacaksınız öğrenmek için. Bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Böyle zincir ortasına doldurarak ya da şu şekilde sihirli halka dediğimiz. Ben şöyle yapıyorum sihirli halkayı. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir düğüm. Tekrar göstereyim. Mesela ortasının çok açık olmasını istemediğiniz zaman şöyle bir düğüm yaptığınız zaman bunun içine şöyle de kendinize doğru çeviriyorsunuz. Buradan başlıyoruz. Mesela ikili trabzanla başlıyoruz. iki üç tane zincir çekiyorum. Ve bu e, yapmış olduğumuz halkanın içine ikili trabzan örüyoruz, dolduruyoruz içini. Size bu şekilde bir model başlama. Lif olabilir bu. Farklı çiçek olabilir, ikili bu şekilde dolduruyoruz. İçini istediğiniz şekilde kaç ilmekten başlanmışsa bunu bu şekilde dolduruluyor. Ve bunu arkadaşlar biraz daha yapmak istiyorum.
Evet, ben bir miktar doldurdum. Ve bu ipi şuradan çektiğimiz zaman ortadaki göbek oluşuyor. Burada evet bu şekilde oluştu. Ve birleştirme arkadaşlar. Birleştirme ise şu şekilde her e, modellerde, bu şekilde modellerde, patiklerde birleştirme. Bu şekilde tığımızı alıyoruz ve kaydırma tekniğiyle birleştiriyoruz. Tekrar göstereyim bu kısmı. Şuradan tığımızı batırıyoruz, ipimizi çekiyoruz ve buradan çıkardığımız zaman birleştirme oluyor. Burada artırma mesela üç tane zincir çekiyoruz. Burada bir önceki göstermiş olduğum gibi artırmayla, bu tabi böyle e, çanaklaşacaktır arkadaşlar. Burada artırma yapmamız gerekiyor. İkişer ikişer batabiliriz yuvarlağın kenarlarına, her bir trabzana. Evet, bu şekilde devam edebilirsiniz. İkili trabzan, iki de çekiyoruz. Bu şekilde başlamalar e, yapabilirsiniz. Evet hanımlar, e, videomun sonuna geldik. Eğer ki bilmek istediğiniz, öğrenmek istediğiniz sorularınız olursa memnuniyetle yanıtlarım. Bu bölüme kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.